Kuzey Kore hiç şüphesiz yaşamak için en korkunç ülkelerden. Bu izole ülkeye ait fotoğraf ve video yok denecek kadar az. Ancak bazen cesur insanlar Kuzey Kore ile alakalı görüntüleri dış dünyaya sızdırabiliyorlar. Kim Jong-un'un kişisel kayak merkezinde çalıştırılan çocuk işçilerden kaçmaya çalışırken kameraya yakalanan anne ve kızına kadar işte karşınızda en dikkat çeken Kuzey Kore görüntüleri. Gelin önce Kuzey Kore'de tutuklanan Amerikalı'ya bakalım. Karşınızda dört yüz yirmi dokuz numaralı mahkum var. Onun Kuzey Kore'deki adı bu. Gerçek adıysa Kim Dong-chul. Güney Kore'de doğmuş Amerikalı iş insanı Dong-chul bir Hristiyan. iki bin on beşte misyonerlik yapmak için Kuzey Kore'ye gitti. Ekim iki bin on beşte ise Kuzey Kore polisi tarafından tutuklandı ve Amerika için casusluk yapmakla suçlandı. Ancak suça dair en ufak bir kanıt bile yoktu. iki bin on altı yılının Mart ayında Kuzey Kore tarafından düzenlenen bir basın toplantısına katıldı. Basın toplantısında askeri sırları çaldığını, Amerika Güney Kore için casusluk yaptığını itiraf edip özür dilemek zorunda kaldı. Herhangi bir delil olmamasına rağmen suçları kabul etmeye zorlandı. Tüm bu gösterinin ardından Dong-chul on sene ağır çalışma cezasına çarptırıldı ve Kuzey Kore'nin acımasız çalışma kamplarından birine gönderildi. Maalesef birçok insan bu kamplardan canlı çıkamıyor. Ancak neyse ki Mayıs iki bin on sekizde Mike Pompeo Kim Jong-un'la bir araya geldi ve toplantıdan sonra Kuzey Kore'deki birkaç Amerikalı tutuklu serbest bırakıldı. Kuzey Kore çalışma kamplarında dokuz yüz elli gün geçiren Dong-chul şu an Amerika'da yaşamına devam ediyor. Sırada Kuzey Koreli evsiz aileye ait görüntüler var. Pyongyang, Kuzey Kore'nin en varlıklı şehirlerinden biri. Ancak orada yaşayan herkesin parası yok. Mesela bu videodaki aile gibi. Görüntüler evsiz bir kadın ve çocuğunu gösteriyor. İkisinin de yetersiz beslendiği çok belli. Küçük bir kulübede yaşıyorlar ve yiyecek toplamak için geceleri gizlice dışarı çıktıklarından bahsediyorlar. Gündüzse hiç dışarı çıkmadıklarını söylüyorlar. Bunun nedeni tutuklanıp bir çalışma kampına gönderilebileceklerinden veya daha da kötüsü öldürülebileceklerinden korkmaları. Kuzey Kore'nin başkentinde var olan yoksulluğu görmek çok iç karartıcı, öyle değil mi? Videomuza Kuzey Kore'den kaçmaya çalışan bir anne kızın görüntüleriyle devam ediyoruz. Bu video Çin'de çekildi. Bu gölün diğer tarafında Kuzey Kore var ve buradaki insan kalabalığı Kuzey Kore askerleri.
Donmuş gölün üzerinde ise bir anne kız duruyor. Yakından bakarsanız onların Kuzey Kore polisi tarafından tutuklandığını görebilirsiniz. Yakalanmadan önce anne kızın Kuzey Koreli askerlere rüşvet verdikleri ortaya çıktı. Tutuklandıkları ana ait görüntülerde küçük kızın ağladığı görülüyor. Çünkü başlarına gelecekleri çok iyi biliyor. Kuzey Kore'nin acımasız çalışma kamplarından birine gönderilecekler ve onlarla birlikte tüm aileleri de hapsedilecek. Kuzey Kore nesiller boyu aktarılan bir ceza sistemine sahip. Örneğin bir kişi hapse girerse ebeveynleri ve çocukları da onlarla beraber cezaevine giriyor. Bu halkı korkutmaya ve beyinlerini yıkamaya çalışmak için yapılıyor. Tabii ki aynı zamanda ülkeden kaçma girişimlerini engellemek için de. Kuzey Kore'nin internetten sildirmek istedikleri görüntüler bunlardı. Peki siz Kuzey Kore hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.